Doruk. Hadi gel oyun oynayacağız.
Hadi git, hadi hadi.
Koş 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 koş. Koş koş koş. Hadi otur buraya. Otur buraya anneciğim.
Mama, mama go.
Evet. Mama koymayacağız onun içerisine. Bu kutunun içerisinde şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Bak rengarenk bu kutu.
Anne, anne, mama.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlere yeni bir etkinlik göstereceğiz. Elimizde bir tane böyle kutu. Biz bu kutuyu birazcık renklendirmek amacıyla el işi kağıtlarıyla süsledik. Sonra böyle üçer tane olmak üzere her sırada delikler açtık ve bu deliklere böyle pipetler yerleştirdik. Şimdi Doruk birazdan bu pipetleri tek tek yakalamaya çalışacak. Doruk, hazır mısın oyun oynamaya?
Baba. Baba.
Tamam, sok sok. Sok sok, tamam. Tak hadi.
Da başlıyoruz. Doruk, şimdi benim gönderdiklerimi yakalamaya çalış. Bak burada ne var? Yakalayamaz ki. Buradakini yakala. Yakalayamadı. Burada da var. Burada, burada, burada. Ay yakaladı Doruk. <laughs> Buradakini ben alacağım. Doruk bak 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 bak. Gitti. Doruk. Aa, Doruk kaptı onu. Doruk yakalama. Aa. Evet çocuklar, Doruk demin hepsini yakaladığı için çıkarmak zorunda kaldık. Hepsi çıkmıştı. Şimdi tek tek tekrar takıyoruz. Pipetlerimizi böyle, bunu da ters takmışız, bunu da düzeltelim. Doruk sen de takıyor musun? Doruk, oynayalım mı? Doruk. Ne gitti?
Yok.
Nereye gitti? Çıkar çabuk çıkar.
Yok.
Yok mu?
Hı?
Aa, çıkar çabuk, bul onu neredeyse.
Hı?
Nereye gitti?
Kaka.
Parka mı gitti?
Hı.
Parka falan gitmedi. İşte burada. Buradalar.
Anne.
Takalım hadi.
İki anne bir çocuğu.
Sen tak hadi. Tamam, o oldu. Şimdi diğerini tak. Diğerini tak. Bunu takar mısın şimdi?
Anne iki.
Nereye gitti?
Ke.
Ama hepsi aynı yere gitti.
Kime?
Kırdın mı onu? Hadi bunu da tak. Buraya tak. Buraya da tak.
Evet, taktığımız kadarıyla şimdi Doruk oyunumuza başlayalım mı?
Yok gitti.
Nereye gitti yine? Aa, buradaymış. Bak burada.
Anne.
Şimdi Doruk yakalayamaz ki. Doruk pipetleri yakalayamaz ki. Hayır, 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 hayır. <laughs> Yapma. Hayır, öyle değil. Doruk. Ama Doruk kendin düştün şimdi. Niye küstün bize? Gel gel buraya. Hadi Doruk. Küsme ama lütfen. Hadi gel oynayalım. Bunları kazanırsan sana erik veririm. Çilek veririm. Çilek ister misin? Ne istiyorsun? Ödül olarak ne verelim sana? Ne verelim? Çikolata? Aa, çikolata istemiyor musun? Şeker? Sakız? Aa, cips? Aa, hiçbir şey istemiyor musun? O zaman gel hadi beni öp bir tane. Onu da mı yapmayacaksın? Ben oynuyorum o zaman. Tıkı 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 tıkı. Doruk. Kutuya gel, çabuk gel. Hadi yakala. Yakalayamazsın ki bunları sen. Yakalayamazsın. Hadi tut çek onları hadi. Çabuk koş. Koş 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 koş. Evet. Aa, çekti Doruk. Yakaladı. Hadi bunu da yakala. Bunu da bunu da bunu da bunu da. Yakalayamazsın ki. Aa, yakalayamadı. Bunu yakala. Bunu bunu. Aa, yakalayamadı. Aa, aa yakaladı.
Kime?
Aa, bunu da yakaladı. Hadi bunu, bunu. Hayır, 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 hayır. Aa, bu da gitti. Bu kaldı. Aa, yakalayamadın. Ne yaptın? Hadi gel. Evet çocuklar, Doruk gördüğünüz gibi oyunda birazcık küstü bize. Sadece pipetlerle mutluymuş. <laughs> Oyunumuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Doruk, bay bay.